Ya kimse aptal değil. Bunu toplum artık görüyor. Deniz Baykal'dan başlayan kara çarşaflara rozet takma siyasetinin ülkede tutmadığı görüldü. Bunun üstüne gitmek aptallıktır. Siyaset bilmemezliktir. Ya bu da zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyorsun genlerinde var. Yani onun için ben buradan tabii kimsenin inancı bizi ilgilendirmez. Kimsenin siyaseti de bizi ilgilendirmez. Ama öyle durumlar vardır ki sizin kullandığınız kıyafet büyük bir medeniyeti temsil ediyorsa dikkat etmek zorundasınız. Bu size sorumluluk verir. Yani sen başörtüsünü kullanıyor isen kardeş ya siyasetten uzak dur ya olman gereken yerde ol. Bunun başka çaresi yok. Çünkü o sen değil, başındaki büyük bir medeniyeti temsil ediyor. Bunu bu şekilde kullanamazsın. Ezanı Türkçe'ye çevirenlerin, Kur'an'ı yasaklayanların, camileri ahıra çevirip satan gazinolar yapanların, bunların temsil ettiği bir yerde benim medeniyetimi temsil eden, tabii oraya indirgemiyorum ama unsurlardan en önemlisi, tartışma konusu olduğu için söylüyorum. Ya sen burada olamazsın. Oluyorsan sahtekarsın. Bak söylüyorum. Oluyorsan sahtekarsın sen. Net. Açıklama başka da bir şeye gerek yok yani.